Evet, şu anda inşallah bu Saidu'ya karşı da Belaruslu güreşçiye karşı da galibiyet alırız. Ve Taha bizi mutluluktan uçurur diyoruz inşallah. Artık çok kolay değil bunlar. Çok kolay değil bunlar.
Evet.
Evet, güreşçimiz inanılmaz tedbirli ve temkinli olarak güreşe giriyor. Kontrollü bir mücadele. Belaruslu güreşçi Taha'yı biliyor sonuç itibarıyla. İnşallah Taha'mız bu maçta çok rahat bir galibiyet alır düşüncesindeyim.
Taha yine önce şöyle bir ilk saniyelerde bakıyor. Her zaman olduğu gibi daha sonra dalmaları başlar.
Aynen.
Orada da aşağı indirdim güreşi zaten çok etkili.
Aynen. Ağzımdan aldınız diyeceğim sözleri söylediniz. Evet, şu anda 40 saniyelik bir durum.
Akgül işte puan geldi 2-0.
Evet, işte bu. 2 puan, 2-0.
Çok güzel.
Taha bunları hiç kaçırmayan bir güreşçi. Aslında birazcık daha önde olsaydı çırpma ve ayak kilidiyle de güreşe devam etme şansı vardı. Haydi Taha diyoruz. Allah yar ve yardımcı olsun diyoruz. Evet, evet.
Bir kez daha
Yine kaçtı. Bir puan daha.
bir puan daha kendini bir puanla kurtardı diyelim.
3-0 oldu.
<laughs> 3-0 oldu. Biliyor çünkü yakalandığı zaman neler yaşayacağını.
Evet.
Belarus güreşçi İbrahim Saidau
Bir dakikayı doldurduğumuzda skor 3-0'a geldi.
yine nazardan esirgesin Allah, puan vermeden gidiyoruz.
Rabbim. Amin. Amin diyelim.
Evet, 1,5 dakikaya ilk yarının yarısına yaklaştık. Yine Taha yakaladı.
Evet, çok güzel, çok güzel Taha, çok güzel Taha. Evet, çiftledi. Evet, 5-0.
Evet, 2 puan daha 5-0.
Evet. Şimdi burada çırpmaları ve ayak kilidine dönmesi gerekiyor hızlı bir şekilde.
Evet.
Saydı. Evet, terse. Bravo. Tam diyeceğimizi yaptı.
Evet.
7-0.
7-0 oldu.
7-0.
Çok kısa sürede yine 7-0.
Harikasın Taha. Harikasın Taha. Harikasın Taha. İnşallah, inşallah devamı gelecek ve 10-0'lık skorla sonuca gideceğiz diye düşünüyorum.
1.47.
Yine de tedbirli ve temkinli olmakta her zaman fayda vardır. Taha sesleri salonu inletiyor şu anda seyircilerimizden.
Evet.
Evet.
Hep birlikte duyuyoruz.
Evet, evet, evet. Artık bir çırpma, bir çırpma, sıkı, sıkı bir çırpma.
9-0. 9-0. Bitmek üzere. Bitmek üzere bu iş.
Ayak kilidine giriyor.
Ayak kilidi en iyi oyunlarından biri Taha Akgül'ün.
Ayak kilidi.
Şimdi oradan bir çevirirse ve evet geldi 11-0.
Evet, evet, evet. Evet, evet, işte bu 11-0. Bravo diyoruz Taha, Taha.
Bravo Taha Akgül. Bir yarı final daha.
Maşallah, maşallah, Allah nazardan saklasın diyoruz.
Çok güzel.
Bir yarı final daha geliyor.
86 kilonun ardından 125'te de yarı finaldeyiz.
Evet, maşallah diyoruz Taha. Yolun açık olsun diyoruz Taha. Bugün günlerden Taha ve Selim diyoruz.